Evet, bugün sizlerle beraber Minecraft'ı kuracağız ve oynayacağız. Evet, doğru duydunuz. Birazcık ses düzeltip ben geleyim be. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kodlama yapacağız. Yani kodlama, evet. Böyle kodlama öğreneceğiz filan. C M D ile yapacağız bunu. Bu arada lütfen e, abonelerimi bekleyeceğim. Şu an bir kişinin geldiğini gördüğümde canlı yayını başlatacağım. Evet, şu an bekliyorum sizi. Evet, bekleyin bir dakika. Bu arada ilk gelen aboneme e, bir tane ona bir telefon numarasını isteyeceğim ve yani şey e-postası da isteyeceğim ve onun hesabına girip ona büyük bir sürpriz vereceğim. Neyse, hadi başlayalım kodlamaya yavaştan. Ben şu an hayal ayarlıyorum. Siz göremiyorsunuz tabi. Çünkü benim birkaç özel bilgilerimle alakalı. Bunları görürseniz birazcık hata olur. Bugün on tane kodlama yapacağız. Yani bu bir saat sürmeyecek. Çok uzun da sürmeyecek yani. Şimdi ekranı paylaşıyorum. Pencere. Evet. Şu anda kodlama yerini görüyorsunuz. Neyse neyse. Şimdi kodlama işlemiyle devam edelim. Bir, bir sürü yerimiz var gördüğünüz gibi. Ama ben şimdi birazcık yavaş geliyor bu arada. Onu bildim. Bunu ayarlamaya çalışacağım. Bir dakika. Şu anda yapmaya çalışıyorum. Şimdi bir bakayım. Yok hala ya. Tamam, oldu sanki. Şimdi buraya ilk kodumuz help komutu ile başlayacağız. Help. Help yazıp ay tamam. Help yazalım. Dur.
Help. Ya help yazdım. Şimdi tuşa basacağım ama siz göremiyorsunuz. Bunu anladım. Şunu açıyorum. Şu an sizin görüyor musunuz diye bir bakmak istiyorum. Evet. Şu an siz göremiyorsunuz ama ben şu an şey büyüteci açıp görebiliyorum. Daha yakından. Şimdi help komutumuzu yazdık. Niye olmadı? Heh. Bakın bu da tüm ama tüm şeyler geldi. Komutlar. Burada her şey var. Format var. Formatı ben bir ne oldu da bakmak istiyorum. Ona. Neyse tamam. Şimdi ya siz göremiyorsunuz. Ee,